Tekrar selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefa geldiniz efendim tekrar.
Aleykümselam. Nasılsınız? Dedik ki sizi bir daha bir ziyaret edelim dedik.
Evet, çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok da memnun olduk, mutlu olduk.
Ben de çok memnun oldum.
İyi ki geldiniz. Çünkü hep faydalı şeyler için geliyorsunuz.
Geldik değil mi? Hep faydalı şeylerle, hep faydalı şeylerle geliyoruz.
Vallahi.
Vallahi ya.
Değerli seyirciler, bugün şu anda şifa dağıtacağız.
Şifa dağıtıyoruz.
Bir besin, bir gıda takviyesiyle geldik. Şu anda Vizyon Türk'te değerli seyirciler bir ilk. Anlatacağımız, az sonra size anlatacağımız ürün gerçekten bir ilk.
Bizim programımıza özel hemen.
Karadeniz.
Görüyor musun ya?
Karadeniz bakın. Karadeniz duyunca, daha bu bölgemizin adını duyunca mutlu oluyoruz. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde 13 yıl süren bir çalışma neticesinde değerli seyirciler bizlere sunulan bir ürün. Karadeniz'imizin gerçekten havası da güzel, suyu da güzel, doğası da güzel. İşte Karadeniz Teknik Üniversitesi de tam tamına bakın değerli seyirciler 13 yıl süren bir çalışma neticesinde, bilimsel bir çalışma neticesinde çok güzel, vücudumuza bize çok faydası olan bir gıda takviyesi hazırladı. Su bazlı propolis. Şimdi bunu anlatmaktan büyük bir keyif duyuyorum. Bizim ülkemizde yaşayan insanlarda hep böyle bir ön yargı vardır, hep bir sıkıntı vardır. Acaba ben özellikle ailesinde eğer genetik olarak kanser hastalığı olanlar varsa değerli seyirciler, acaba ben de yakalanacak mıyım bu kansere? Benim de başıma gelecek mi? Veyahut da hastalık korkusu yaşayan insanlar vardır. Şu hastalık bende olacak mı? Bu hastalığa yakalanırsam ne olur? İşte böyle düşüncelere kapılan insanlarımız muhakkak vardır. İşte sıkı durun değerli seyirciler. Su bazlı propolis, bu gıda takviyesi sizin bütün bu korkularınızı alıp götürecek. Şimdi madem kanser riskinden bahsettik değerli seyirciler, vücudumuzda maalesef bu illet rahatsızlık, kanser hücresi dediğimiz bizim vücudumuzu yiyip bitiren ve bizi birçok kanser hastalığına gark eden bu kanser hücreleri maalesef eğer bizim vücudumuzda şöyle bir üremeye, büyümeye başladığı zaman işte o zaman tehlike çanları, sinyalleri çalmaya başlar.
Çalmaya evet.
İşte değerli seyirciler, su bazlı propolis dediğimiz bu gıda takviyesi ürün kanser hücrelerinin çoğalmasını, büyümesini vücudumuzda bir kere durdurur. Bu açıdan bakın bir, onu da söyleyeceğim, ona daha geleceğiz.
Mikropları öldürüyor.
Bakın bir, mide kanseri, kolon kanseri, prostat kanseri gibi eğer, ha bir de akciğer kanseri, bu çok önemli. Bu tip kanserlere yakalanma riskini gerçekten durduran bir ürün. O bakımdan buradan bir müjde veriyoruz değerli seyirciler. Bakın Vizyon Türk'te bir ilk. Bu ürün hakikaten Türkiye'de bir ilk ve kutusunu görüyorsunuz. 109 TL'ye, bakın 109 TL'ye sağlığınızı bu şekilde geri kazanabileceğiniz bir ürünü başka bir yerde bulamazsınız. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde 13 yıl süren bir çalışma neticesinde, bilimsel bir çalışma neticesinde hazırlanmış, bizlere sunulmuş bir ürün. Kanser hastalığının önlemesinin dışında bakın değerli seyirciler, o kadar çok faydaları var ki bir kere bakın bir, Eğer hipertansiyondan şikayetçiysek tansiyonumuzu dengeleme özelliği var. Şeker hastaları size de müjde. Şeker rahatsızlığını dengeleme özelliği var. Ateş düşürücü, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Bu açıdan sadece rahatsızlığı olanlar değil, sağlıklı olan herkes ileriye yatırım yapabilmek, o korkularından kurtulabilmek adına çok rahat bir şekilde güvenle, hiçbir yan etkisi olmayan bu ürünü kullanabilirler. Şimdi o kadar çok bize faydası var ki siz mikroplardan bahsettiniz. Evet, vücudumuzdaki o zararlı mikropları da öldürüyor, vücudumuzdan kovuyor. Bizim daha sağlıklı, daha bağışıklığımız kuvvetli bir yaşantıyı, bir hayatı yaşamamıza sebebiyet verme açısından da hani sadece rahatsız olan değil, çok dinç, sağlam olan insanların da ileriye dönük yatırım açısından da kullanabilecekleri bir gıda, bir besin takviyesi. Şimdi içinde değerli seyirciler bolca vitamin var. Ürünümüzde bolca bir vitamin var. Şöyle bir gösterelim. Hatta yakından da alabilirsek. Bakın bu ürünümüzün kendisi. İçinde bolca vitamin ihtiva ediyor. Ayrıca bakın çok iyi de bir antioksidandır. Hani bu sebze yemekleri olur. Bazen biz bu yemekleri sevmeyiz. Hani ıspanağından, pırasasından tutun da karnabaharında bazıları sevmezler bu yemekleri ama bunlar çok antioksidan maddeler içeren aslında vücudumuzun elzem olarak yememiz gereken gıdalardır, besinlerdir.
Yani o değerler burada mevcut.
Onlar işte o sebze yemeklerinde olan antioksidanlar bolca değerli seyirciler bu gıda takviyesi ürünümüzde var.
Hepsi bu küçük kutuda var işte.
Bakın o kadar çok faydası var ki bol vitamin içeriyor. Antioksidan olma özelliği var. Ayrıca vücudumuzda eğer yaralar varsa 4 kat daha çabuk iyileşmesini sağlıyor. Ayrıca antioksidan dedik, bakın değerli seyirciler, hani biz bazen antibiyotikler kullanırız. 100 kata kadar antibiyotik etkisi olan bir ürün. Faydalarını, şifalarını saymakla bitiremeyiz. 0216 490 0090'ı arayan herkese 109 TL'ye göndereceğiz bu akşam. Artık bundan sonra hastalık korkularına son, daha sağlıklı yaşamak, kanser riskinden uzak, ateş düşürme özelliği var. Şeker hastasıysak şeker hastalığımızı dengeleme, tansiyonumuzu dengeleme. Onun dışında içerdiği vitaminler dolayısıyla daha sağlıklı, daha zinde bir hayat yaşamak adına su bazlı propolisi herkese öneriyoruz.
Peki Erdem, bir şey sormak istiyorum. Ben çok merak ediyorum. Şu an biz sağlıklıyız.
Evet.
Allah'a şükür. Şimdi bunu hangi, yani günde kaç sefer içelim ki?
Onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. Bakın, bakın Seyfettin Bey.
Nasıl kullanalım?
Ülkemizde ne genç kızlarımız var. O kadar güzel kızlar, o kadar güzel bayanlar ki belki evlenmek istiyorlar. Bakın öyle bir rahatsızlık var ki belki de onların evlenmelerine engel oluyor bu rahatsızlık. Nedir bu? Sedef rahatsızlığı. Sedef hastalığı diyoruz.
Evet.
Nice evlilikler, nice o güzel bayanlar, güzelim bayanlar belki evlendikten kısa bir süre sonra veya evlilik aşamasında bu sedef hastalığı yüzünden evlenememişlerdir.
Yaşamıyorlar. Evet.
Bununla ilgili anlatmaya devam edeceğiz. Bakın, Profesör Doktor Necmi Kurt teknik ve bilimsel yönden terimlerle bize şimdi seyredeceğimiz VTR'de bazı bilgileri aktaracak. Ben zaten teknik ve tıbbi terimlere girmiyorum. Ben halk diliyle anlatıyorum. İsterseniz o VTR'mizi seyredelim. Dönüşte yine buradayız.
Zaten Necmi Kurt'umuz ne derse Necmi Kurt hocamız onu bir dinleyelim.
Propolis arıların çiçeklerden toplamış oldukları reçinelerin arıların kendi sindirim sistemi enzimleri ve bal mumu ile karıştırılmasıyla elde edilen bir maddedir. Tabii propolis yeni bilinen bir madde değil. Ta antik çağlardan beri, eskilerden beri yara iyileşmesinde, ateş düşürmesinde, mumyalamada, hatta diş hekimliği tarafından kullanılmış bir maddedir. Ancak bilimsel olarak tıptaki yeri son zamanda yapılan çalışmalarla kanıtlanmış ve modern tıbba kazandırılmıştır.
Hocam propolis ne tür rahatsızlıklarda etki sağlıyor?
Propolis vücudumuzdaki bağışıklık sistemini artırarak ayrıca vücuttaki hem mikropların, virüslerin, tüberküloz mikropları dahil olmak üzere bunların en azından durdurulmasını veyahut da öldürülmesine etki etmektedir. Ayrıca yüksek tansiyonlu vakalarda tansiyonu dengelediği ve belli bir oranda aşağı indirdiği de bilinmektedir. Vücuttaki hemen hemen her kanser olgusunda özellikle de akciğer, mide, kolon, prostat gibi kanserlerde kullanıldığı takdirde kanser hücrelerinin durdurulduğunu, büyümelerinin durdurulduğunu ve yayılmasının önlendiğini söyleyebilirim. Propolisi hasta olanlar kullanabildiği gibi hasta olmayan kişilerin kullanması da son derece yararlı. Özellikle vücut direnci kırılmış olan, bağışıklık sistemi azalmış olan, beslenme bozukluğu veya dengesizliği olan kişilerin de bunu kullanmasını tavsiye ediyoruz. Veyahut da ağır çalışan, stresli olan insanların da bundan yararlanmasını tavsiye ediyoruz.
Değerli seyirciler, VTR'yi seyrettik. Necmi Hoca bütün ayrıntılarıyla anlattı tıbbi olarak.
Tıbbi.
Ben şimdi toparlamamız gerekiyor tabii ki, yaklaşık şöyle bir dakikalık bir zamanımız var. Bakın değerli seyirciler, bazı şeyleri de sona sakladık. Tüberküloz rahatsızlığı. Bu da çok kötü bir rahatsızlık. Allah kimseye böyle rahatsızlıklar vermesin.
Amin.
Olanlara da acil şifalar versin.
Amin, amin.
Tüberküloz rahatsızlığında bile tedavi edici özelliği var bu su bazlı propolisin değerli seyirciler. Ayrıca maalesef şu illet sigaradan kurtulamadık gittik. Maalesef alkol içenlerimiz de var. Sigara ve alkol biliyorsunuz değil mi efendim? Vücudumuza ne zararlar veriyor? İşte bu su bazlı propolis sigara ve alkolün Bize getirdiği o birçok hastalığı, birçok rahatsızlığı önlemede de bize çok büyük bir katkısı var. Böyle bir gıda takviyesini, böyle bir besin takviyesini, bunca rahatsızlığa iyi gelen, bizi hayatın o adını az önce saydığım kanserden tutun da birçok hastalığa karşı koruyan böyle bir gıda takviyesi, besin takviyesi 109 TL'ye gayet uygun bir fiyat. 0216 490 0090 arıyorsunuz. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 109 TL'ye kapınızda olacak. Şimdi hemen kapanışta kullanımıyla ilgili de bilgi verelim. Bakın değerli seyirciler, sabahları günde bir sefer kahvaltıdan bir saat önce.
Az karnına.
Bakın her sabah kahvaltıdan bir saat önce her 10 kiloya 2 damla olacak şekilde bir bardağa çeyrek miktarda saf temiz bir su koyuyorsunuz. Böyle hani kaynak suyu.
Evet.
Çeyrek bir bardağa. Her 10 kiloya 2 damla olacak şekilde 60 kiloysanız 12 damla damlatıyorsunuz o suyun içine, kaynak suyun içine ve her sabah kahvaltıdan bir saat önce içiyorsunuz ve etkisini kullandıkça metabolizmadan metabolizmaya değişiklik göstereceğinden dolayı zaten kullandıktan bir süre sonra etkisini göreceksiniz. Güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı günlerde her zaman buluşabilmek ümidiyle diyorum.
Evet.
0216
Onu da siz söyleyin.
490 00
90.
Efendim 0216 490 0090 çağrı merkezimizin telefon numarası. 109 TL'ye kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil kapınızda olacak. Efendim ben Deniz Erdem Gençtürk.
Altında
Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Siz bir şey söylüyordunuz.
da çok değerli hocamız Doktor Necmi Kurt'un imzası olduktan sonra başka anlatmaya gerek yok.
Necmi. Başka pek çok değerli hocalarımızın da zaten imzası var. Efendim sağlıklı günlerde buluşabilmek ümidiyle diyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Size iyi programlar.
İyi akşamlar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.